Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cumamız mübarek olsun. Türkiye'den bizleri unutmayan kardeşlerimize selam olsun. Türkiye Konya'dan Dost Eli Derneği olarak 17 Kasım 2023 Ahmet Sağlam Hatice İlhan su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Bu hayır vasile olan tüm kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim malınıza bereket versin. Sizlere sağlıklı, huzurlu günler dileriz. Gördüğünüz gibi burası Yeni Koyu, Segu şehrinden, başkentten yaklaşık 290 kilometredir. Burası kalabalık bir koydu. 500 kişi civarındadır. Gördüğünüz gibi burası ihtiyaç bir koydu. Bunların sevindirdiğiniz gibi ve su ihtiyaçlar giderdiğiniz gibi Rabbim sıkıntılarınızı gidersin. Sizlere sağlıklı, huzurlu günler dileriz. Duamızdasınız. Dualarınızı bizi unutma. Cennete buluşmak üzere.
Al-Fatiha.
Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Allahümme inni as'aluka bi sirri Fatiha ve cehri Fatiha ve berekati Fatiha ve hurmati Fatiha ve fadli Fatiha ve cahil Fatiha ve nurli Fatiha ve ma enzele Fatiha ve ma enzele fil Fatiha ve ma enzele aleyhi Fatiha. En teftehu abvâbe razakı ve sirri umur ve tu'azzini hayra dünya vel ahire ve takfini şerre dünya şerre ahire. Ya Allah ya şer ya garu ya mujib innaka ala kulli şey kadir. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun ve salatu ve selamu alel mursalin velhamdülillahi.
Ni ji bɔra a bɛ tɛgɛrɛ kɛ k'o dafa.